Çok heyecanlı. Şaka gibi. İnanılır gibi değil. Bu kader anı yani gerçekten şans mı, bilerek mi, her şeyi barındıran anlara şahitlik oldu ve çok enteresan. Gerçekten iki takım da bu sette çok fazla hata yaptılar. Ve maç sayısı için 2018. Düdük geldi. Son servis. Maç sayısı mı geliyor? Buradan dönebilecek mi? Devam, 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 devam geldi, devam geldi, devam geldi. De iki çizgi hakemi var abi, yapma. Oyunda kal. İki çizgi hakemi geldi, oyunda kal. İki çizgi hakemi var, oyunda kal. Oyunda kal. Çok kritik. Bir hata 2018'i finale taşıyacak. Tek bir hata 2018'i finale götürecek. Kütahya Akademi'nin hata şansı yok. Heyecan en üst düzeyde. 2018 bunu savuşturmak istiyor. Nefesler tutuldu. Abi, abi bu nedir abi? Bu nedir abi? Bu nasıl bir mücadele? Maçı uzatmaya götürebilecekler mi? Tek bir hata 2018'i finale taşıyacak. Ve o hata geliyor. Yeah! Yeah! 2018 finalde. 2018 rakibini bekliyor. Gebze Paşa mı yoksa Pendik mi?
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be.
Çok güzel bir rebound. Harika bir rebound.
Control my destiny. Deep up in my mind I manifest it.
Gebze Paşa 6, Pendik 2.
Wake up obsessed
Atan 2, karşılayan 6.
You know I'll always manifest it.
Çok iyi bir dönüş ve bu da sayıyı getiriyor. Heyecan işte bu. Bu da sayı getiriyor. Hadi Muhammed. Geliyorlar. 2018 rakibini bekliyor. Gebze Paşa. Gebze Paşa. Adım adım finale Gebze Paşa. Gebze Paşa büyük bir avantaj elinde barındırıyor. Sert bir servis. Buna karşılık geldi Pendik. Pendik bir hata daha geliyor. Gebze Paşa adım adım finale gidiyor. İnanılmaz bir sürpriz. Sürpriz bir sonuç. Gebze Paşa son iki sayı için yine sert bir servis. Gebze Pendik'in hücumunu izliyoruz. Gebze yapma be. Heyecan devam ediyor. Ayak tenisi son müsabakalar.